Gül hazin, sümbül perişan bazarın şevki yok. Dernak olmuş hezar-ı namekârın şevki yok. Başka bir halette çağlar cübarın şevki yok. Ah eder inler nesimi bir kararın şevki yok. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Farkı yoktur giryeden ruhu çemende jalenin. Hunu hasretle dolar camı safası lalenin. Meh bile gayretle ağuşunda ağlar halenin. Gönlüme tesir olmaz ateşi seyyalenin. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Ruha verdikçe peyamı hasretin her bir sehab. Cana geldikçe temaşayı ufuktan picütab. İhtizaz eyler çemen, ishar eder bin ızdırab. Hem tabiat münfeil hicrinle, hem gönlüm harab. Geldi ama neyleyim, sensiz baharın şevki yok. Recaizâde Mahmud Ekrem.